X, Y, Z sıfırdan farklı reel sayılar. Bunlardan hangileri sıfır eşit olabilir diyor. Mesela bu olabilir. bir, iki. Buna da üç dersem üç eksi üç sıfır. Bu olabilir. bir olabilir. ikiye bakıyorum. Bir sayının karesi bir de bir sayının dördüncü kuvveti. Bu sıfır olamaz. sıfır olması için bu ikisinin de sıfır olması gerekiyordu. Bunun sıfır olması için x ile y'nin birbirine eşit olması gerekiyor. Olabilir ama z sıfır olamaz. Çünkü üçü de sıfırdan farklı olacaktı. O yüzden ikinci öncülü atıyoruz. Üçüncü öncülde de bunlar çift kuvvetler. Bunlar pozitif olacak. Sıfır olamayacağı için pozitif olacak. Z de negatif bir sayıysa üçüncü kuvveti bunlara eşit olabilir. Yani üç sıfıra eşit olabilir. dörtte ise bunların hepsinin kuvveti çift olduğu için bunların hepsi pozitif sayı olmak zorunda. sıfırda ise pozitif sayı olacaktır. O yüzden bu toplam sıfır olamaz. Cevap Ceyhan. Bir kültürdeki bakteri sayısı her iki saatlik süre sonunda üç katına çıkmaktadır. Başlangıçta seksen bir tane bakterinin bulunduğu bu kültürde yirmi dört saatin sonunda kaç bakteri olur? Her iki saatlik süre sonunda üç katına çıkıyorsa yirmi dört saatte yirmi dördü ikiye böldüğüm zaman on iki defa üç katına çıkacak. O zaman ben bunu üç üzeri on iki şeklinde ifade ederim. Başlangıçta da seksen bir tane vardı, çarpı seksen bir. Bu da üç üzeri on iki çarpı üç üzeri dörtten üç üzeri on altı olacak. iki üzeri x eksi iki eşit üç bölü iki olduğuna göre on iki üzeri bir bölü x artı bir ifadesi kaçtır diyor. Şimdi her iki tarafı sekiz ile çarpacak olursak iki üzeri üç çarpı iki üzeri x eksi iki eşittir. iki ile sekizi sadeleştirdim. on iki oluyor. Yani iki üzeri x artı bir eşittir on iki olacak. Her iki tarafında bir bölü x artı birinci kuvvetini alacağım. Buranın da bir bölü x artı birinci kuvvetini alırsam bunlar gidecek. Benim aradığım iki üzeri bir bölü x artı bir ifadesi iki olmuş olacak. A iki üzeri doksan, B dört üzeri yetmiş beş, C de beş üzeri kırk beş olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Burada ya tabanları birbirine eşitleyeceğiz ya da kuvvetleri. Tabanları eşitlemek mümkün değil. Çünkü ikinin kuvveti, bu da ikinin kuvveti ama bu ikinin kuvveti değil. O zaman üstleri birbirine eşitlemeye çalışalım. iki üzeri doksan, doksanın ikisini aldığım zaman dört üzeri kırk beşe eşit oluyor. Bu ikisini kıyaslayacak olursak kesinlikle B A'dan büyük olacaktır.
Şimdi A ile C'yi kıyaslayacak olursak eğer dört üzeri kırk beş, C de beş üzeri kırk beş, kesinlikle C de A'dan büyük olacaktır. O zaman bunların en küçüğü A olacak. Şimdi biz B ile C'yi karşılaştırmamız gerekiyor. dört üzeri yetmiş beş, on beş çarpı beş, yani dört üzeri beşin on beşinci kuvveti. Bu da kırk beş, on beş çarpı üç olduğu için beş üzeri üçün on beşinci kuvveti. on beşleri görmezsek B dört üzeri beş, C de beş üzeri üç oluyor. beş üzeri üç yüz yirmi beş, dört üzeri beş ise daha büyük bir sayı. Çünkü dört üzeri iki on altı, dört üzeri dört on altı çarpı on altı iki yüz elli altı, bir de çarpı dört var. O yüzden B C'den kesinlikle büyük. Sıralama B C A şeklinde olacak. Yani küçükten büyüğe doğru da A C B olacak. İşlemin sonucu kaçtır? bir bölü üçün eksi birinci kuvveti. Bunu ters çevirdiğimiz zaman üç olacak. Bölü bir bölü üçün karesi bir bölü dokuz olacak. Bölü bir bölü üçün küpü de bir bölü yirmi yedi olacak. Üzeri bir bölü iki demek de bunun karekökü demek. Bölme işlemi olduğu için ikincisini ters çevirip çarparsak o zaman bu da eşittir. Ters çevirdiğinde dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi bölü bir bölü yirmi yedi. Bunu da yine ters çevirip çarpacak olursak yirmi yedinin karesi. Bunlar da giderse sonuç yirmi yedi olacak. A B C gerçel sayılar olmak üzere iki üzeri A yirmi beşe, beş üzeri B yediye, yedi üzeri C de altmış dörde eşit olduğuna göre A B C çarpımı kaçtır diyor. Bunları taraf tarafa çarptığım zaman iki üzeri A, beş üzeri B, yedi üzeri C. Sağ tarafı da bunların kuvveti biçiminde yazacak olursam yirmi beş, beş üzeri iki, yedi üzeri bir, altmış dört de iki üzeri altı olacak. Şimdi bilgi şu şekilde. Eğer sol tarafta bunların yani ikinin, beşin, yedinin kuvveti biçiminde, sağ tarafta ikinin, beşin, yedinin kuvveti biçiminde ise o zaman A B C çarpımı bu üçünün kuvvetlerinin çarpımına eşit. Yani iki çarpı bir çarpı altıya eşittir. Bunun sonucu da on iki çıkıyor. dört üzeri üç eksi altı üzeri üç artı sekiz üzeri üç bölü altı üzeri üç işlemin sonucu kaçtır diyor. Bu işlemi şöyle parçalayacağım. dört üzeri üç artı sekiz üzeri üç bölü altı üzeri üç eksi altı üzeri üç bölü altı üzeri üç. Bunlar gidecek. Burada bir var. Şimdi bu tarafa gelelim. dördün üçüncü kuvvetini açmayacağız tabi.
Burada da şöyle yapacağım. dördün üçüncü kuvveti parantezini alacağım. bir artı burası ikinin üçüncü kuvveti sekiz iki çarpı dört olduğu için sekiz üzeri üç iki üzeri üç çarpı dört üzeri üç. dört üzeri üç gittiğinde geriye iki üzeri üç kalacak. Aşağısı da altı üzeri üç. Bunun da sonucu eksi birdi. Şimdi buraya gelelim. iki üzeri üç sekiz, bir daha dokuz olacak. Bunu da şöyle yazacağım. dört bölü altının üçüncü kuvveti çarpı bunun da sonucu dokuzdu. Eksi bir olacak. Bunu sadeleştirecek olursam iki bölü üçün küpü, ikinin küpü sekiz, üçün küpü yirmi yedi çarpı dokuz eksi bir olacak. Bunları da sadeleştirdiğimde sekiz bölü üç eksi bir olacak. Çarptım sekiz eksi üç bölü üçten beş bölü üç çıkacak. bir bölü on üzeri x dört bölü beş üzeri x artı bir eşit olduğuna göre sekiz üzeri x kaçtır diyor. Bunların ikisini ters çevirecek olursam on üzeri eksi x eşittir beş üzeri eksi x eksi bir, altta da dört üzeri eksi x eksi bir olacak. Bunu parçalarsam beş üzeri eksi x çarpı iki üzeri eksi x, sağ tarafta beş üzeri eksi x çarpı beş üzeri eksi bir bölü dört üzeri eksi x eksi bir olacak. beş üzeri eksi x'ler birbirini götürüyor. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak iki üzeri eksi x çarpı dört üzeri eksi x eksi biri dört iki üzeri iki olacağı için şu şekilde yazacağım. Eksi x eksi bir eşittir beş üzeri eksi bir oluyor. Kuvveti çarpacak olursak eksi iki x eksi iki olacak. Eksi x de burada. O zaman eksi üç x eksi iki. iki üzeri eksi üç x eksi iki beş üzeri eksi bire eşit oluyor. İki tarafın kuvvetinde eksi bir ile çarpacak olursam da iki üzeri üç x artı iki beşe eşit olacak. Bize sekiz üzeri x lazım. Yani şu kısım lazım. Burası da iki üzeri üç x yani sekiz üzeri x çarpı iki üzeri iki yani dört eşittir beş olacak. Her iki tarafı da dörde böldüğümde sekiz üzeri x beş bölü dörde eşit. dokuz üzeri x çarpı on beş üzeri x çarpı yirmi beş üzeri x iki yüz yirmi beşe eşitse x kaçtır diyor. dokuz üzeri x üç üzeri iki x'e eşit. on beş üzeri x dursun. yirmi beş üzeri x de beş üzeri iki x'e eşit, eşittir iki yüz yirmi beşte on beşin karesi. üç üzeri iki x beş üzeri iki x bu ikisinin tabanlarını çarparsak on beş üzeri iki x olur. on beş üzeri iki x çarpı on beş üzeri x on beş üzeri iki eşit. Tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. on beş üzeri üç x on beşin karesine eşit. Tabanlar aynıysa üstler de aynı olacak. üç x iki eşitse x buradan iki bölü üç çıkacak.
X, Y gerçel sayılar için üç üzeri x altı üzeri x eksi y'ye eşit olduğuna göre iki üzeri x'in y türünden değeri nedir diyor. Şimdi bunu parçalayacak olursak burası altı üzeri x çarpı altı üzeri eksi y olacak. altı üzeri x'de parçalarsak iki üzeri x çarpı üç üzeri x çarpı altı üzeri eksi y olacak. üç üzeri x'ler birbirini götürdüğü zaman bir eşittir iki üzeri x çarpı altı üzeri eksi y olacak. iki üzeri x'in y türünden değerini istiyordu. O zaman ben her iki tarafı altı üzeri y ile çarpacak olursam bunlar birbirini götürecek. iki üzeri x altı üzeri y eşit olacak. Birden büyük olan bir sayının üssü büyüdükçe değeri artar. Buna göre sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Burada tabanların hepsi birden büyük. O zaman hangisinin kuvveti büyükse daha büyük olacak. iki bölü üç, üç bölü dört, dört bölü beş. Bunların üçü de basit kesir ve aralarındaki fark bire eşit. Eğer bunlar basit kesir ve aralarındaki farklar da aynıysa pay ve paydaca büyük olan daha büyük oluyor. Yani C daha büyük olacak B'den, o da A'dan. Bileşik kesir olsaydı pay ve paydaca küçük olan daha büyük olacaktı. Yani tersi olacaktı. Cevabımız C B A. Burada her tarafı üç üzeri x parantezine alacak olursam burada üç üzeri sıfır kalacak. Yani bunun tamamını aldığında burası bir oluyor. Yani üç üzeri sıfır eksi üç üzeri x'i kaldırdığımda üç üzeri bir artı burada da üç üzeri iki kalacak. Aşağıdaysa yine üç üzeri sıfır eksi üç üzeri eksi bir artı üç üzeri eksi iki kalacak. üç üzeri x'ler birbirini götürüyor. Şimdi burada kesirli sayılarla uğraşmak istemiyorsanız bir de burada her iki tarafı üç üzeri iki ile çarpabilirsiniz. Eğer üç üzeri iki ile çarparsanız yukarısı üç üzeri iki eksi üç üzeri üç artı üç üzeri dört olacak. Aşağısı üç üzeri iki eksi üç üzeri bir artı üç üzeri sıfır olacak. üç üzeri iki dokuz, üç üzeri üç yirmi yedi, üç üzeri dört seksen bir, üç üzeri iki dokuz, üç üzeri bir üç, üç üzeri sıfır da bir oluyor. dokuz ile seksen biri topladım doksan, doksan eksi yirmi yedi bölü dokuza da biri topladım on, on eksi üç. doksandan yirmi yedi çıkarsa altmış üç kalıyor.
Ondan da üçü çıkardığımızda yedi, altmış üç bölü yedi de dokuz oluyor. iki üzeri x çarpı on sekiz üzeri iki eksi x on iki eşit olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi bunu parçalayacak olursak iki üzeri x çarpı on sekizin karesi çarpı on sekiz üzeri eksi x eşittir on iki olacak. iki üzeri x çarpı on sekizin karesi, bunu da parçalayacak olursak iki üzeri eksi x çarpı dokuz üzeri eksi x eşittir on iki olacak. Bunlar birbirini götürecek. Daha sonra buraya gelelim. dokuz üzeri eksi x diyor. Eğer ben bunu bu tarafa alacak olursam dokuz üzeri x olarak alacağım. on ikiyi de bu tarafa alacak olursam, yani on ikiye böldüğüm zaman on sekizin karesi çarpı on iki üzeri eksi bir olacak. Burayı dokuzun kuvveti biçimde yazmak zorundayım. on sekizin karesi ikinin karesi çarpı dokuzun karesi olacak. on iki üzeri eksi bir de bir bölü on iki bölü on iki. dört ile on iki sadeleştirdiğinde burası üç oldu. dokuzun kuvveti olmuyor. O zaman üçün kuvveti biçimde yazacağız. dokuz üzeri iki üç üzeri dörde eşit. üç üzeri dört bölü üç eşittir. dokuzda üç üzeri iki. O zaman bu da üç üzeri iki x olacak. Burada kuvvetler çıktığında üç üzeri üç eşittir üç üzeri iki x. Tabanlar aynıysa üstleri de birbirine eşit dersek üç eşittir iki x. Her iki tarafı da ikiye böldüğümüzde x üç bölü iki çıkacak. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Eksili sayılarla uğraşmak istemiyorsanız o zaman şu kesirde her iki tarafı beş üzeri dört ile çarpın. Çarparsanız şu beş üzeri iki dışarıda dursun. beş üzeri iki dışarıda dursun. Çarptığım zaman beş üzeri dört eksi, çarptığım zaman beş üzeri sıfır. Aşağısı da beş üzeri dört eksi, çarptığımda beş üzeri iki olacak. Bunun sonucu da eşittir beş üzeri iki yirmi beş. Burası bir beş üzeri dört eksi bir de iki kare farkı şeklinde yazacak olursak beşin karesi eksi bir, beşin karesi artı bir şeklinde yazarım. Burayı da beş üzeri iki parantezine alacak olursam beş üzeri eksi bir olacak. Bunlar birbirini götürüyor. Bunlar da birbirini götürüyor. Geriye beş üzeri iki artı bir kalacak. Bu da yirmi altı oluyor. N pozitif bir tam sayı olmak üzere x üzeri kutu içinde n'in gösterimi bu şekilde. X altında kutu n'in gösterimi de bu şekilde. Buna göre bu bölümü bize soruyor. beşin üzerinde kutu on varsa o zaman bu şu şekilde yazılacak. beş üzeri bir artı beş üzeri iki artı nokta nokta beş üzeri on.
Eğer altında on varsa da bunlar bir bölü x, bir bölü x kare, bir bölü x küp, yani bir bölü beş, bir bölü beşin karesi, yani beş üzeri eksi bir, beş üzeri eksi iki, nokta nokta beş üzeri eksi on şeklinde ifade edilir. Bize burayı soruyor. Şimdi bunların hepsi negatif kuvvetler. Buradakiler de pozitif kuvvetler. Burada ben hem payı hem de paydayı beş üzeri on bir ile çarpacak olursam, beş üzeri on bir ile çarpmamın nedeni buradaki bütün negatif kuvvetlerden kurtulmak. Üst tarafı dağıtmayacağım. beş üzeri on bir parantezinde beş üzeri bir artı beş üzeri iki artı nokta nokta beş üzeri on. Aşağısı çarptım beş üzeri on artı beş üzeri dokuz artı nokta nokta beş üzeri bir. Yani bu ikisi birbirine eşit, birbirini götürüyor. O zaman sonuç beş üzeri on bir olacak. Bu eşitsizliği sağlayan x tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Önce sol tarafa alıyorum. yedi üzeri üç eksi x küçüktür. Bir de yedi üzeri sıfır demek. Bu sefer bir yerine on üç üzeri sıfır yazacağım. Küçük eşittir on üç üzeri yedi eksi x. Üslü eşitsizliklerde eğer taban birden büyükse eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Yani üç eksi x de sıfırdan küçük olacak. Aynı şekilde burada da sıfır küçük eşittir yedi eksi x olacak. Eksi x'i bu tarafa alırsam x küçük eşit yedi. Eksi x'i bu tarafa alırsam üç küçüktür x. Yani x yediden küçük eşit üçten büyük. Bunu sağlayan x tam sayıların toplamı dörtten yediye kadar olan sayıların toplamı on, on beş, yedi daha yirmi iki yapıyor. A pozitif bir tam sayı olmak üzere yuvarlak içinde A'nın gösterimi bu şekilde. Kutu içinde A'nın da gösterimi bu şekilde. Kutu içinde altı demek A tane, yani altı tane A'nın çarpımı altı üzeri altı şeklinde ifade edilir. Yuvarlak içinde A ise A tane A'nın toplamıydı. Yani yuvarlak içinde altı, altı tane altının toplamı altı çarpı altı oluyor. altı üzeri altı bölü altı üzeri iki, bölmede üstler çıkarılıyor. altı üzeri dört olacak. dört üzeri sıfır otuz beş x'e eşitse iki üzeri sıfır üçün x türünden eşiti nedir diyor. dört üzeri sıfır otuz beşi şu şekilde yazacağım. iki üzeri ikinin sıfır otuz beşinci kuvveti. Bu ikisinin de çarpımı sıfır yedi, yani iki üzeri sıfır yedi eşittir x olacak. Bunun x türünden eşitini soruyor bize. Buna da y diyorum. Yani iki üzeri sıfır üç de y, y'nin x türünden eşitini istiyor bizden.
Eğer ben bunları taraf tarafa çarpacak olursam üslü sayılarda kuvvet toplanıyordu. sıfır yedi ile sıfır üçün toplamı bir olacak. Eşittir x çarpı y. Y'yi istiyor bizden. Her iki tarafı x'e böldüğümde y'nin x türünden değeri iki bölü x oluyor. otuz üzeri x on beşe eşit olduğuna göre bu ifadenin değeri kaçtır diyor. üç kere beş on beş, iki ile çarptığında otuz, yani buradan otuz geliyor. O zaman bunu şu şekilde ifade edeceğim. iki üzeri x çarpı üç üzeri x çarpı üç üzeri eksi bir, beş üzeri x çarpı beş üzeri iki. Şu çarpımdan otuz üzeri x gelecek çarpı beş üzeri iki yirmi beş, üç üzeri eksi bir de bir bölü üç. Bu ifadenin değerini soruyor bize. otuz üzeri x gördüğüm yere on beş yazarsam o zaman on beş çarpı yirmi beş bölü üç olacak. Bunları da sadeleştirdiğimde beş çarpı yirmi beş, beş üzeri üç oluyor. A bir sayma sayısıdır. Sayma sayıları arkadaşlar pozitif doğal sayılardır. Yani birden başlar sonsuza doğru gider. Yani A sıfır olamaz. Bir pozitif tam sayı olacak. A üzeri altı A eşittir seksen bir üzeri yirmi yedi olduğuna göre A kaçtır diyor. Burada her iki tarafın bir bölü üçüncü kuvvetini alacak olursam üç ile altıyı sadeleştirdiğimde A üzeri iki A eşittir yirmi yedi bölü üçte dokuz yapacak. seksen bir üzeri dokuz oluyor. Bu kuvvet bu kuvvetin iki katı. O zaman ben seksen biri dokuz üzeri iki şeklinde yazarsam bu da dokuz üzeri on sekiz oluyor. Gördüğünüz gibi A yerine dokuz yazdığınızda bu eşitliği sağlıyor. Büyümekte olan bir şirketin bu yıl toplam cirosu yirmi beş milyon T L. Bu şirket sonraki yıllarda her bir yıl önceki yılın cirosuna göre bir bölü dört oranında cirosunu büyütmeye devam ettirdiğine göre üç yılın sonunda cirosu kaç liradır? bir bölü dört oranında büyütüyorsa bir tam bir bölü dört daha geldiğinde yani bir artı bir bölü dörtten beş bölü dört olacak. üç yılın sonunda dediği için beş bölü dördün üçüncü kuvveti olacak. Çünkü her seferinde beş bölü dördü kadar büyüyor. Başlangıçtaki cirosu da yirmi beş milyon liraydı. Yani yirmi beş çarpı on üzeri altı biçimde ifade edebiliriz bunu. Bu da eşittir yirmi beş beş üzeri iki çarpı on üzeri altıyı iki üzeri altı, beş üzeri altı şeklinde ifade edebilirim. Burası da beş üzeri üç, aşağısı da dört üzeri üç olacak. dört üzeri üç, iki üzeri ikinin ikinci kuvveti, iki üzeri altı, iki üzeri altı bunlar birbirini götürüyor. O zaman beş üzeri kuvvetleri topladığımda on bir yapıyor. Türkiye geneli bayilik ağı bulunan bir firma çalışanlara yapacağı eğitim programı için sekiz bölge müdürü ile yapılan toplantı sonucunda katılımcılara aşağıdaki gibi davet mesajı göndermiş. Her bölge müdürü kendi bölgesindeki yirmi yedi şube müdürüne, her şube müdürü ise şubesindeki üç yüz kırk üç personele davet mesajı göndermiş. Şimdi yirmi yedi tane şube var. Her biri de üç yüz kırk üç tane personele davet mesajı gönderecek. sekiz tane de bölgemiz var. sekiz, iki üzeri üç demek. yirmi yedi, üç üzeri üç demek. üç yüz kırk üç de yedi üzeri üç demek. O zaman kuvvetler aynıysa altları çarpıyorum. Bu da kırk iki üzeri üç demektir. X, Y tam sayıları için bu eşitlik sağlanmaktadır. Buna göre X artı Y toplamı kaçtır diyor. Şimdi burada bir düzenleme yapacak olursak dört üzeri x eksi iki üzeri iki x dört üzeri x yapıyor. Çarpı iki üzeri eksi üç eşittir yedi üzeri y çarpı otuz iki olacak. dört üzeri x parantezine aldığım zaman bir eksi iki üzeri eksi üç de bir bölü sekiz olacak. Eşittir dört üzeri x çarpı burası da yedi bölü sekiz yapıyor. Eşittir yedi üzeri y çarpı otuz iki. Şimdi her iki tarafı da sekiz bölü yedi ile çarpacak olursak, sekiz bölü yedi ile çarpacak olursak dört üzeri x eşittir yedi üzeri y, yedi üzeri bir var. yedi üzeri y eksi bir olacak çarpı otuz iki çarpı sekizde otuz ikiyi on altı şeklinde düşüneceğim. ikiyi de sekizle çarptığımda bu da on altı olacak. Yani burası on altının karesi. Yani bu da dört üzeri dört olacak. dört üzeri x eşittir yedi üzeri y eksi bir çarpı dört üzeri dört olacak. Hatta bunu da bu tarafa alacak olursak dört üzeri x eksi dört eşittir yedi üzeri y eksi bir yapacak. Şimdi iki tane üslü sayının eşitliği var ve bunların tabanları da farklı. Bu eşitliğin sağlanabilmesi ancak ikisinin de kuvvetinin sıfır olmasıyla mümkün. O yüzden dördün kuvvetini sıfır yaparsak x eksi dördü sıfır eşitlemiş olacağız. Yani x buradan dört çıkacak.
yedi üzeri sıfır yaptığımızda da y eksi biri sıfıra eşitlemiş olacağız. Y de buradan bir çıkacak. Toplamları da beş oluyor. A ve B tam sayılar için otuz iki üzeri A çarpı dokuz üzeri A eşittir on iki üzeri B çarpı on altı olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Bunu parçalayalım önce. otuz iki üzeri A iki üzeri beş A olacak. dokuz üzeri A da üç üzeri iki A olacak. on iki üzeri B de dört üzeri B yani iki üzeri iki B çarpı üç üzeri B şeklinde ayıracağız. on altı da iki üzeri dört olacak. Burada kuvvetler toplanırsa iki üzeri beş A çarpı üç üzeri iki A eşittir iki üzeri iki B artı dört çarpı üç üzeri B olacak. Burada da iki ve üç tabanı var. Eşitliğin sağ tarafında da iki ve üç tabanı var. A ile B de tam sayıysa o zaman bunlar birebir birbirine eşleşmesi gerekiyor. Yani beş A iki B artı dörde eşit olması gerekiyor. iki A'nın da B'ye eşit olması gerekiyor. B gördüğüm yere iki A yazarsam beş A eşittir. iki A yazarsam iki de burada dört A artı dört olacak. dört A'yı buraya aldığım zaman A eşittir dört çıkacak. A yerine dört yazarsam B de sekiz olacak. Bunların ikisinin de toplamı on iki olur. Bir toplu konut projesinin inşaatı için üç üzeri on dört metreküp hazır beton gerektiği hesaplanmıştır. Bu proje için hazır beton üreten firmanın kullandığı transmikserler standart olup tambur hacmi dokuz metreküptür. Hazır beton firması bu projeye her gün seksen bir transmikser ile yirmi yedi sefer yaptığına göre projenin hazır beton işi kaç günde tamamlanır? Şimdi bize gereken miktar üç üzeri on dört. Kaç günde tamamlanır diyor. O yüzden bölü diyeceğiz. Bize gereken miktar bu. Kaç defa yapılacak? Yani kaç gün bu işlem yapılacak? Onu bulacağız. Bölerek bulacağız bunu. Bu proje için hazır beton üreten firmanın kullandığı transmikserler tambur hacmi dokuz metreküp. Yani her biri dokuzda çarpılacak. seksen bir tane transmikser var ve yirmi yedi sefer yapıyor. Evet, bunu buna böldüğümüzde geriye gün sayısı çıkacak. üç üzeri on dört bölü üçün kuvveti biçimde yazarsam üç üzeri iki, üç üzeri dört, üç üzeri üç olacak. Bu da üç üzeri on dört bölü bunların kuvvetlerini toplarsam üç üzeri dokuz. Burada da kuvvetleri çıkardığımızda üç üzeri beş olacak. Bu da üç üzeri dört seksen bir, seksen bir çarpı üç iki yüz kırk üç gün olacak.